Evet, Workcube Adım Adım Nasıl Set Edilir dokümanından devam ediyorum. Peki bir sonraki yapmam gereken neymiş? Şirketin muhasebe dönemi açılır denmiş. Şirketin muhasebe dönemi kurulum yaptık. Zaten muhasebe dönemi açıldı geliyor. Ama muhasebe dönemi nedir? Neden açılması gereklidir? Onları konuşalım sizlerle. Sistem, sistem yönetimi, dönemlerin altında muhasebe dönemi. Evet, bakın üretim AŞ'nin altında 2011, 12, 13 ve 14 var. Demek ki firma Workcube'u 2011 yılında kullanmaya başladı ve 4 dönemdir de Workcube kullanıyor. Devamında tabii diliyoruz. Şimdi 2014'e veya 2013'e gelelim. Fark etmeyecek. 2014. Diyelim ki 2013 bitti veya bitmeye yakın. İşte bu aralar çok sık yapıyoruz bu işlemi. İşte 1 Ocak itibariyle zaten bu dönemin açılıyor olması lazım. Çünkü 1 Ocak'taki işlenecek belgeler nereye kaydolacak? 2013 dönemine kaydolamaz. 2014 döneminde açılıyor olması lazım. Kaydetme butonuyla basıyoruz. Yeni bir muhasebe dönemi ekleme ekranı geliyor. Buradan da dönem adını yazıyoruz. Bakın, üretim 2013 yazılmış. Geliyorum üretim 2014. Hangi şirket için dönem açtığımı seçiyorum. 4 tane şirket kuruluyor düşünün database'de. Üretim diyorum. Entegre mi çalışacak? Yani muhasebe entegre mi çalışacak? Evet. Hesap dönemi bir önceki dönemden mi alayım? Evet, hayır. Hayır dersem demek ki geçen yılın muhasebe hesap planıyla çalışmak istemiyorum. Bu yılın bir muhasebe hesap planını ayarlayıp onu sisteme girmek istiyorum demektir. Döviz, ikinci döviz olarak yani yaptığım bütün TL para birimiyle yaptığım bütün işlemleri ikinci hangi dövizle takip etmek isterim? Onu seçiyorum. Standart işlem dövizi, Workcube'un herhangi bir ekranına geldiğimde örneğin bir satış siparişi olsun, bu satın alma siparişi olabilir, bir banka nakit ödeme, kredi kart tahsilatı olabilir. Hani ben hep sipariş açıyorum, sadece sipariş olarak kalmasın hafızalarda. Bakın şurada default olarak seçili olmasını istediğim döviz neyse onu seçiyorum burada. Diyorum ki benim standart işlem dövizim TL'dir. Bunun değiştiği durumlar olabilir. Ben bir cariyle hep TL çalışırım, bir cariyle hep USD çalışabilirim. Ama USD çalışırım dediğim cariyle sırf o siparişe veya sırf o işleme özgü TL'de çalışabilirim. Hani böyle bir kısıt veya zorunluluk yok. Şunu özellikle vurgulamak isterim. Bazı programlarda hani karşılaştığım bir durum, hani Workcube dışındaki bazı programlarda her para birimi için farklı cari açmak zorunda olunabiliyor. Hani Workcube'de böyle bir zorunluluk yok. Bunu muhasebe yetkilileriyle zaman zaman konuşuyoruz. Ben bir tane cariyi n tane para birimiyle hesap ekstresini ve borç alacak durumunu takip ettirebilirim Workcube'de. Burada dönem açılırken dikkat ederseniz DB şifresi ve DB kullanıcı adını zorunlu kıldık. Çünkü database bilgilerine hakim olan kişilerin sadece dönem açmasını istiyoruz. Yani sıradan bir kullanıcı da gelip dönem açsın istemiyoruz. Veya bunlar bizle destek kapsamındaysa müşteri destekle görüşerek dönemlerini açsınlar. Evet, bu dönem açıldıktan sonra artık Workcube'de herhangi bir şey, sipariş, fatura, irsaliye kaydedilebilir olur.
Devam edelim. Şimdi artık geldik organizasyon yapısına. İşletmeyi organizasyonel olarak çizmemiz lazım. Yani gittiğimiz işletme kaç başkanlıktan oluşuyor, kaç şubesi var, kaç departmanı var, o departmanlarda ne kadar çalışanları var. Hiyerarşik ana omurgasını çıkarmamız lazım. Şöyle yapalım, ekranları açıp gidelim. Organizasyon. Evet. Kısaca yaptığımız şey, şirketleri açıyoruz. Kaç şirket kullanacak? Bunlar açılmış zaten. Bu şirketlerin varsa bölgeleri, bölgelerin ait şubeler, şubelere ait departmanlar, varsa iş grupları, bunlar sonradan da açılabilir. Departmanlar. Departmanlardan sonra ne yapıyoruz? İşe alımlı çalışanlar, e-profil dediğimiz çalışan listeleriyle devam ediyoruz. Yani ana omurgayı bir klasik bir İK organizasyon çiziyoruz. Şirket, bölgeler, bölgeler altında varsa farklı şubeler, şubelerin artık şubeler, bunların artık departmanları. O departmanları da artık çalışan ekliyorum. Ama departmanları çalışan eklerken departmanla çalışan arasında bir katman var. Departman, çalışan, şu arada pozisyon dediğimiz şeyler var. Yani o departmandaki makamlar, koltuklar. Workcube tamamen koltuk bazlı yönetir bu sistemi. Kim oturursa otursun, o koltuğun yetkileriyle devam edecek. Dolayısıyla bunları çiziyoruz. Bunları çizdikten sonra organizasyon simülatörümüz var. Birinci ve ikinci amire göre, fonksiyonel veya idari amire göre veya tasarımcıyla hızlı bir şekilde İK organizasyon şemasını Workcube üzerinden ilgili işletmenin almasını sağlayabiliriz. Şöyle bakalım, şirketler bunlar, bölgeler, şubeler, departmanlar, örnek departmanlar. Şöyle hani şirket şube açılımını da gösterebilirim. Şube açılım ekranı. Aktif mi? Organizasyon şemada gösterilsin mi? Üretim yapılan bir şube mi değil mi? Bu şube internet üzerinden erişilebilen bir şube olacak mı? Yani internet portallerinin açık olsun mu olmasın mı? Hangi şirket? Hangi bölgeye bağlı? Ondan sonra şube adı, kısa adı, yöneticilerini çalışan sekmesinden çalışanları import ettikten sonra veya elle tek tek açtıktan sonra seçiyorum. Krokileri, dış koordinatları, şube tipi. Ne tür şube tipleri olacaksa onları seçiyorum ve bu şekilde şubeleri oluşturuyorum. Departmanlar, Tip, departman, depo, departman. Önemli ayrımına değineceğim. Departman adı, ayrıntı, hangi şubeye bağlı bir departman? Dikkat ederseniz zorunlu. Şu ikisi zorunlu. Ondan sonra bu departman üretim yapılan bir departman mıdır, değil midir? Hani üretimin altında bir departmansa üretim yapılıyor diyoruz. Üretim yapılıyor demenin diğer bir önemi de Workcube'un üretim ve üretim planlama ekranlarında ilgili şube ve departmanlarında gelmesini sağlamak. Onlara iş emri atanması veya o departmanlardaki iş yüklerini görebilmeyi sağlamak hedeflenmiştir. Departmanlar da tanıtılıyor. Ondan sonra artık planlamaya gelip pozisyonları planlıyoruz. Pozisyonlar, dolu pozisyonlar, boş pozisyonlar. Boşlardan bakalım. İşte insan kaynakları uzmanı pozisyonu boşmuş. Bakın bir pozisyon kartı. Pozisyon ekleyle başlıyor. Daha doğrusu şöyle diyelim, pozisyon tipleri. Workcube'de önce pozisyon tiplerini açıyoruz. Yani ne tür pozisyon tipleri olacak bu şirkette, bu işletmede. Buradan devam edebiliriz. Bakın şubeler, departmanlar, departman adları, pozisyon tipleri tanımları, sonra pozisyon adları. Sonra ne tür ünvanlar olacak? Müdür, müdür yardımcısı, ürün grubu müdürü vesaire gibi. Yani ne tür ünvanlar olacaksa fonksiyonlar tanımlanır, kademeler. Ondan sonra da bunlara ilişkin atamalar gerçekleştirilir. Pozisyon tipleri. İsim yazıyoruz. Merkezde mi, şubede mi, bu yedek bir pozisyon mudur? Burada hangilerini istiyorsak onları seçebiliriz gibi durumlar. Pozisyon tipleri, işte bakım onarım şefi. Hangi departmanlarda bulunabilir? Bunları seçiyoruz. Sonra pozisyon ekle ile birlikte, tabii önce çalışanları da gösterelim. Pozisyonları da ekledikten sonra çalışanlar. Sistemdeki çalışan kartları. Bir tane örnek çalışan göstereceğim. Örnek bir çalışan kartı. Hani fotoğrafı, belgeleri, notlar, banka hesapları, izin kullanmaya başladıysa aynı ekranlarda izinleri vesaire. Önce artıyla bakın ekranlar farklı birbirinden dikkat ederseniz. Sağ üst köşede hiçbir buton görmüyorsunuz. Workcube'ün genel yapısı itibariyle kullanım bütün ekranlarda böyledir. Önce kaydetme ekranları, sonra güncelleme ekranları gelir. Çünkü bir şeyde siz bir veriyi girdikten sonra, yani sistemde bir kayıt oluşturduktan sonra ancak o kayıtla ilişkili aksiyonları alabilirsiniz. Onunla ilgili işlemler yapabilirsiniz. Ekleme ekranları, kaydetme ekranları genelde basittir, sade bir arayüzdür. Kaydettikten sonra ilgili ekranlar bu hale dönerler. Çünkü artık bu çalışanla ilgili işçi raporlarını kaydetmek isteyebilirsiniz. Bu çalışanla ilgili işte AGİ çalışan yakını eklemek isteyebilirsiniz. Veya özlük belgeleri, kişisel belgeler, hobilerini takip etmek isteyebilirsiniz gibi durumlar doğar. Çok detaylıdır bu anlamda Workcube'un kartları. Kullanıcının IP kontrol edecekseniz hangi bilgisayardan hangi IP'den bağlanacaksa MAC IP'ler yazılabilir. İşte sisteme giriş, kıdem izin baz tarihleri, kıdem tarihi, izin baz tarihi ve benzeri gibi.
durumlar. Daha önce farklı bir grubun şirketinden çıkış yapıp bir başka yere giriş yaptıysa onun tarihçesi vesaireden çok detaylıdır. Çalışanlar sisteme girdikten sonra da artık biz planlamada pozisyon ekleyebiliriz. Yani bir pozisyon ekliyorum. Diyorum ki işte pozisyon ihtiyacı, herhangi bir gerekçe seçmeyebilirim. Şu şubeye, şu departmanına, şu pozisyona. Az önce açmış olduğum pozisyon kartlarından X bir tanesini işte diyelim ki ihracat şefi, genel müdür asistanı, pozisyon tipi müdür veya müdür asistanı, ne varsa, bölge müdürü, buna da müdür diyelim. Buraya pop-up'tan düşürdüğümüz gibi elle yazılmasına da imkan tanıyoruz. Böyle bir yapımız var. Genel müdür. İşte burada da o zaman genel müdürü seçiyorum vesaire veya departman müdürü olsun. Pozisyonda müdür olsun. Müdür. Ünvan. Bunları hep ilgili firmanın zaten İK yöneticisiyle birlikte set ediyoruz. Çalışan seçerek çalışanı pozisyona atıyorum. Diyelim ki aynı çalışanı atayım pozisyona. Bakın. Eklediğim çalışanda farklı bir pozisyon daha varsa Workcube beni hemen uyarır. Der ki bak bir çalışana birden fazla pozisyon atıyorsun. Buradan çalışanı atadığımda artık o çalışan planlamada pozisyon tipi çalışan, bakın işte ünvan admin demişiz veya görevli, yani ünvanlar değişebilir. Departman, şube, şirket adı ve bölgesi. Bu şekilde görüntülenebilir hepsi. Burada pozisyona tıkladığımda pozisyon kartına giderim. İsme tıkladığımda da çalışanın kartına giderim. Çalışan kartına giderim. Web tabanlı olduğu için linklidir. Bakın üzerine geldiğinde zaten direkt ikon hemen değişir. Bu şekilde çalışanları da pozisyonları da artık atamış olurum. Devam edelim. Sonra yetki ve sorumluluklar tanımlanır diyor Workcube'de. Yetki ve sorumluluklara bakalım. Şimdi yetki ve sorumluluklar, insan kaynakları, planlama, yetki ve sorumluluklar demiş. Geliyorum. Planlama, yetki ve sorumluluklar. Şube müdürü yetki ve sorumlulukları nelerdir demişiz. Bakalım. Bakın burada kalem kalem yazıyorum sorumlulukları. Yani açıkçası bu bir sorumluluk listesi. İkinci sorumluluk, üçüncü sorumluluk, dördüncü sorumluluk gibi. Peki bunu hangi pozisyon tiplerine atayacağım? Bakın yukarıda pozisyon tipleri var. Tıklıyorum. Diyorum ki işte bu analiz programcının sorumluluklarıdır. Bu iş ortakları uygulama danışmanının sorumluluklarıdır. Bu proje yöneticisi veya bilgi işlem müdürünün sorumluluklarıdır. Dediğimde ilgili kişi kendi ben sayfasına gidiyordu ya. Bakın şimdi.
Ben neyim bu şirkette? Sistem yöneticisiymişim. Pozisyonuma tıkladığımda bakın burada benim pozisyon tipime bağlı olan yetki ve sorumluluklar gelir buraya. Burada hangi pozisyon tipiyle eşleştirerek yazıyorsanız bu yazıyı ve o pozisyon tipine kime atıyorsanız görmesi gereken görev ve sorumluluk yetki tanımlarında o pozisyonları otomatik olarak görmüş oluyor. Devam edelim implementasyona. Amirler ve yedekler tanımlanır. Unutmadan değinelim hemen. Şimdi pozisyon eklerken planlama, herhangi bir pozisyon açalım. Bakın şurada birinci amir, ikinci amir seçiyoruz burada. Yine burada tabii çalışan listesinden seçiyoruz. Diyoruz ki şu çalışanlar arasından genel müdür veya müdür kimse diyoruz ki şu kişiye bağlı. Bilgi işlem uzmanına bağlıdır. Şurada finansman uzmanına bağlıdır vesaire gibi. Varsa hiyerarşik kodla takip. Genelde bu firmaların kendi İK yönetimleriyle alakalı oluyor. Burada kaydettiğim tarih takdirde birinci amiri ve ikinci amir. Hani izin isterken birinci amir, ikinci amir gelir demiştim ya, buradaki karttan alıyor. Kişiye bakıyor. A Çağlar, A Çağlar'ın pozisyonuna bakıyor. 1745 ID'li pozisyon. Bu pozisyon hangi birinci amire, hangi ikinci amire bağlı ona bakıyor. Ona göre ilgili bütün ekranlarda birinci amir ve ikinci amiri buna bağlı olarak çalıştırıyor. Bu şekilde pozisyonunu tanımladık. Burada yine norm kadrolar, norm kadro eksiklikleri, yeterlilik tanımları, yeterliliklere uygun çalışanlar vesaire tanımlanır. Bakın norm kadrolar. Norm kadro dediğimizden işletmede şöyle diyelim norm kadrolar. Diyoruz ki şu şirketin, şu bölgesinin, şu şubesinin norm kadrosu şudur. Artı diyorum. Şu departmanda, şu pozisyon tipinde şu kadar kişi bulunur. Şu aylarda. Hani norm kadro fazlam var mı yok mu? Bir rapor alındığında buradaki norm kadroya göre fazla mıyım az mıyım? Çünkü çalışanlar işten ayrıldıkça norm kadro planı düşer. Veya aynı pozisyona birden çok çalışan aldığımızda norm kadrolar şişmiş olabilir gibi durum ve raporlamaları buradan almış oluruz. Bu ekranlardaki önemli bir alana da değinelim. Yetkilendirme, planlama. Herhangi bir çalışan seçtim. Çalışanın pozisyonuna geldim. Operasyon müdürü. Operasyon müdürünün yetki ve sorumluluklarını belirliyorum. Ayarlar ve yetkilerden tıkladığımda Workcube bana kullanıcı adı, şifresi ve kullanıcı grubunu soruyor. Şimdi Workcube'da tabii yetkilendirmeler farklı farklı. İstersem kullanıcıları bir grup, yani bir yetki grubu tanımlayıp bazı kullanıcıları aynı yetki grubunda tutabiliyorum. Diyelim ki muhasebe departmanı olsun şu anki seminer salonumuz. Biz de bir işletmenin muhasebesinde çalışan elemanlar olalım. Aramızdan bir kişi de müdür. Hepimize muhasebe veya finans yetki grubu tanımlanmış olsun. Müdürümüze de finans müdürü yetkisi tanımlanmış olsun gibi. Hani bu yetkinin içerisinde neler var dediğimde tıkladığımda muhasebeyi görsün, ajandayı görsün vesaire vesaire var. Artılar gelir. Yoksa eksi gelir yanında. Bu şu an sadece modül bazında. O modüle yetkisi olsun mu olmasın mı? Yani Şurada satış gelsin mi gelmesin mi? Kasa gelsin mi gelmesin mi? Yetkisi. Kullanıcı için böyle bir yetkilendirme yapmak istemiyorsam o zaman kullanıcı için özel modül yetkileri diyorum. Tıklıyorum. Burada hangilerini işaretlersem işte çeke, bütçeye, ajandaya, cari hesaplara, bankaya, kasaya yetkili olsun diyorum. Hani yetki grubu oluşturmadan kişi kişi ferdi de yetkilendirme yapabilirim. Bu yetkilendirmeler yetiyor mu? Workcube'de yetmiyor. Önce modül yetkisi verdim. Sonra muhasebe dönemlerine yetki veriyorum. Hangi muhasebe dönemlerine girebilir? Bakın şirketler, yani 4 farklı şirket vardı. Onların muhasebe dönemleri ve hangilerine yetkili olduğu. Bunları veriyorum. Sonra şube yetkileri. Hangi işletmenin hangi şubelerinde yetkisi olacak? Onları atıyorum. Buralarda atarken o şubeye bağlı depoları da şöyle depo tanımı olan bir yer açayım. Bakın. Depo adları da hangi depoları görme yetkisi vereceğimi de buradan seçiyorum. Bakın merkez depoya yetkili olsun olmasın. Burada birden çok depo olabilir. 3 depoda yetkili olsun, bir depoda olmasın gibi. Yetkilerini de buradan atıyorum. Süper kullanıcı dediğimiz bir yetki grubu var. Yani özellikle bazı ekranlardaki kullanım alışkanlıklarını değiştirebilecek bir yetki. O nedir? Mesela diyelim ki üye yönetiminde süper user olsun, olmasın. Ne yapabilir? Ona bakalım. CRM üyeler. Üye kaydetme ekranlarındayım. Bu ekran kaydetme mi, güncelleme mi? Güncelleme ekranı. Kaydetme ekranı olsaydı böyle olurdu. Sade ve ilk defa kaydedilecek bir ekran. Şimdi bu ekranda çözünürlük nedeniyle gözükmediği için şöyle yapayım. Bakın şurada XML dediğimiz bir ayar var. Süper kullanıcı yetkisi bu ikonu görmesini sağlar. Bu ikon ne işe yarar? Büyüteyim ekranları. Evet. Bu sayfada işte finansal özet yer alsın mı? Gelsin, gelmesin. Evet, hayır. İşte ne diyelim? Telefon numarası vergi dairesi girmek zorunlu olsun mu? Evet, hayır. Bütün kullanıcılar için ama. Yani bu tarz yetkilendirmeli. Mahalle bilgisi zorunlu olsun mu? Doldurulmadan geçilsin mi? Geçilmesin mi? İşte ne diyelim? E-fatura kullanım tipi değiştirilsin mi? Değiştirilmesin mi? Gibi ayarları yapabilecek kullanıcıya o modüle XML yani super user, süper kullanıcı yetkisi veriyoruz. Yani o bölümün şefine diyebilirim açıkçası. Burada yapacağı ayarlara göre çünkü bütün kullanıcılar çalışacak ekranda. Yani ben burada vergi dairesi vergi numarası zorunlu olsun dediğim takdirde yeni bir kaydedilecek bir cari veya herhangi bir güncelleme kartında mutlaka şu alanların dolu olmasını Workcube isteyecektir. Eğer Workcube bunu istedi, ben oraya data girmedim, o bilgileri kaydedip güncelleyemem. Yani şirketin iş yapış biçimine bir anlamda müdahale. Bu da bizim süper kullanıcı yetkisine bağlıyoruz.
Hangi modül burada işaretliyse o modülün şeylerini değiştirebiliyor. Diyelim ki sadece üye yönetimine yetki verdim. Sadece az önceki ekranların XML'ine girebilir. Muhasebedeki veya alış satış faturalardaki herhangi bir XML'i görme yetkisi olmaz. Ek ayarlar dediğimiz alanlar var. Ne diyelim? Bakın kurları değiştirsin, değiştiremesin. Hani kur bir önceki belgeden alır demiştim. 2.15, 2 lira demiştim ama manuel olarak da müdahale edebilirim demiştim. İşte bu pozisyonda bu kişi kurlara müdahale etmesini istiyorsam burayı seçiyorum. Mesela neler var burada? Basketlerde vade değişimi yapamaz. Vade değiştirmesine izin vermiyor. Basketlerde üretim sonucunun maliyet görüntülemesi. Yani diyelim ki üretim sonucu girecek. Sadece bir operatör gireceği ürünlerin sarfların maliyetlerini görmesin ki üretilen ürünün maliyeti hakkında yorum yapamasın. İşte sadece kendi üyelerini görebilir. Diyelim ki temsilci mantığında çalışan, satış bölgelerine göre erişim kontrollerini falan geçtim. Onları yapmıyorum. Ama her şeye cari kartı bir tane üye temsilcisi atıyorum. Kendi üyelerini görsün. Başkasınınki görmesin. Ne diyebilirim? Basketlerde fiyat değişimi yapmasın. Bir ürünün satış fiyatı Workcube fiyat listesi mantığıyla çalışıyor. Fiyat listesinde ürün 3 lira. Düşürdüm ama daha sipariş kaydetmedim. Silip 5 lira yapabilir miyim? Yapamaz mıyım? Onu sağlıyor. Fiyat değiştirmesin dediğim anda fiyat listesindeki fiyat neyse çalışan onunla çalışıyor. Diğeri de iskonto da yapamıyorsa zaten fiyatlarla oynuyor demektir gibi. Bu tarz ayarları da buradan veriyoruz. En son belge numarası dediğimiz alanlar var. Eğer her çalışan farklı farklı tahsilat makbuzu veya fatura kesiyorsa, hani benim bilgisayarım buna bağlı bir printer var. Sizin bilgisayarınız ona bağlı bir printer var. Ben bakıyorum benim koçanım A1'den başlıyor, sizinki C1'den başlıyor. Buraya A1 diyorum, size de C1 diyorum. Siz kestikçe otomatik olarak C2, C3 olarak sistem takip ediyor gibi yapılar var. Bunların da ayar ve yetkilerini buradan tanımlamış oluyoruz. Şube tanımlarına ve onun SSK bilgilerine de gireyim. Şimdi şubeleri açarken şubeleri açtık. Herhangi bir şubeye girelim. Bakın şurada SSK bilgilerini güncelle diye butonumuz var. Veya içine girdiğimizde yine aynı ikon tıklıyorum. Burada da ilgili firmanın o şubesi neredeyse, işte Ankara'da bir şubemiz var, Malatya'da bir şubemiz var. Tabii ki onun Çalışma ve Sosyal Bakanlığı olarak bağlı olduğu şubesi farklı olacak. Onun gelip buradaki bilgilerini dolduruyoruz. Bu bilgiler zaten ilgili müessesenin işletmenin sorumlusunda var. Nasıl tanımlanması gerektiğini gösteriyoruz. Burada işte tehlike sınıfları var vesaire. Hani bunlar da devlet bazı değişikliklere gitti. Veya işte bazı özel sayılı kanun gereği o şube hangi kanuna tabi ise değilse bunları da buradan girdirmek suretiyle çalışmaları %100 tabi, %80 veya işte tabi değil şeklinde yapılandırmalarla devam ediyoruz.